Sonuna kadar izleyin. Emin olun çok şey öğreneceksiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hızlı Ders Öğren'e hoş geldiniz. yüz bir soruda L Y S Coğrafya full tekrar videolarına devam ediyoruz arkadaşlar. Bu son ya da sondan bir önceki videodur arkadaşlar. Eğer bunu izliyorsanız bir video vardır ya da yoktur. Onu yorumlar kısmında belirtirim. Lütfen yorumlar kısmına bakın. seksen bir. Kıyı uzunluğu en fazla olan bölgemiz hangisidir? Ege bölgesi kıyı uzunluğu en fazla olan bölgemizdir. En fazla doğal liman hangi bölgemizdedir? Ege bölgesinde en fazla doğal limanımız bulunmaktadır arkadaşlar. Türkiye'nin en gelişmiş gümrük kapısı Kapıkule sınır kapısıdır. Aynı zamanda Bulgaristan sınır kapımız da Kapıkule sınır kapısıdır arkadaşlar. Yunanistan ile gümrük kapımız İpsala gümrük kapısı. Sofralık zeytinde Türkiye'de birinci olan bölge ve, ve bölüm hangisidir? Marmara bölgesi Güney Marmara bölümü arkadaşlar. Sofralık zeytinde Türkiye'de birinci olan bölge ve bölümdür. Toplamda ve yağ için üretilen zeytinde Ege bölgesi ise birincidir. Türkiye'nin en fazla tarım ürünü çeşitliliği olan bölgesi hangisidir? Marmara'dır. En fazla yağış tipi çeşidi, en fazla toprak çeşidi, en fazla bitki örtüsü çeşidi de Marmara bölgesinde görülür. Bunların tüm sebebi üç farklı iklimin etkisinde, yani en fazla iklim çeşidi görülmesinden kaynaklanır. Marmara bölgesinin en gelişmiş bölümü arkadaşlar, herkesin bildiğini düşündüğüm için Çatalca Kocaeli bölümüdür diyorum. Bu bölümde Karadeniz iklimi görülür. İstanbul'da içine alan bölümdür arkadaşlar Çatalca Kocaeli bölümü. Marmara bölgesinin en temiz körfezi Saros Körfezi'dir. Marmara'nın en az sanayileşmiş körfezidir Saros Körfezi. Marmara bölgesinin en kirli körfezi İzmit Körfezi'dir. En sanayileşmiş körfezdir çünkü arkadaşlar. Marmara bölgesinin tektonik gölleri ise Manyas, Ulubat, Sapanca ve İznik'tir arkadaşlar. Suları da tatlıdır bu saydığım tektonik göllerin. Marmara bölgesinin kıyı set gölleri de arkadaşlar Terkos, Durusu, Büyükçekmece ve Küçükçekmece diyorum arkadaşlar. Böylelikle altıncı bölümü burada bitirmiş oluyorum. Diğer videomda, son videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar. Diğer videomda görüşmek üzere.